Hazreti Şuayb'ın peygamberliği, Allah Teala'nın Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Araf yedi seksen beş buyurduğu gibi Şuayb aleyhisselam da Medyenlilere peygamber olarak gönderildi. Kâbül Ahbar'ın anlattığına göre Medyen ahalisi işi azıtıp küfre daldıkları zaman Allah Teala Şuayb aleyhisselamı onlara peygamber gönderdi. Şuayb aleyhisselama bu ismin verilmesinin sebebi aşk yolunda şube, dal budak olduğu içindir. Şuayb Yikil'in, Yikil Yüşcer'in, Yüşcer Medyen'in oğludur. Medyen ise İbrahim aleyhisselamın oğludur. Şuayb peygamber olacağı zaman Allah Teala Cebrail aleyhisselamı ona gönderince HazretiŞuayb Cebrail'e ne güzel bir yaratıksın, kimsin diye sordu. Cebrail aleyhisselam, ben Allah'ın elçisi olarak sana geldim. Putlara tapan bu kafirleri imana davet edip Allah'ın yoluna koymak ve yalnız ona kulluk etmek için seni peygamber olarak görevlendirdi. Onları Allah'ın azabıyla korkut ve küfürden vazgeçir, dedi. Bu kabilenin beylerinin adları Ebicat, Hevvez, Hutti, Kelemen ve Kureyşat idi. Müneccimler bu isimlerin tabirlerine bakarak onları özel sayılara isim olarak verdiler. Bazılarına göre Şuayb aleyhisselamın gönderildiği kavim bunlardır. Yine bazılarına göre Şuayb aleyhisselam peygamberlerin hatipleri idi. Kavmini gerçek güzel ahlak ve yumuşaklıkla dine davet etti ise de onlar imana gelmeyerek küfürlerinde ısrar ettiler. Bunun üzerine Allah Teala Şuayb aleyhisselama, sen sana inananlarla bunların aralarından çık, zira bunları ben helak ederek yerlerini ve yurtlarını sana ve sana inananlara bırakacağım buyurdu. Şuayb aleyhisselam kendi adamlarıyla oradan ayrılınca onları bir kara bulut kapladı. Bunu gören Şuayb aleyhisselam onlara, size azap gelecek, gelin iman edin diye haber gönderdiyse de yine inanmadılar. Bunun üzerine Allah Teala onların üzerine kızgın bir samyeli estirdi. Onlar ormana kaçtılar. İbni Abbas radıyallahu anh ve diğer bazı müfessirlerin beyanına göre Allah Teala onların üzerine cehennemden ateş gönderdi. Onlar mağaralara sığındılar. Mağaraları daha hararetli ve sıcak buldular. Kırlara kaçtılar. Allah Teala bir bulut gönderdi. Bu buluttan biraz nefes aldılar. Hepsi orada yığıldı. Bu defa bir yalın ateş onları kavurdu ve öldürdü. Bazılarının anlattıklarına göre bunlar her taraftan, "Ey Eykeliler! Putlarınıza söyleyin sizi bu azaban kurtarsınlar. Kurtaramayacaklar. Peygambere inanmadığınız için bugün bu azaba katlanın" diye bir ses duymuşlar. Böylece Allah Teala bunları helak eyledi. Bunu gören müminler Allah Teala'ya şükrettiler ve Şuayb aleyhisselam mallarını müminlere bölüştürdü.
Nakledildiğine göre Şuayb aleyhisselam Allah Teala'ya olan aşk ve şevkinden üç yüz yıl ağladı. Her yüzyılda gözleri kapandı ve Allah Teala kendisine yeniden gözler verdi. Şuayb aleyhisselam, "Ya Rabbi, İzzetin hakkı için aramızda bir deniz de olsa aşk ve şevkinin hararetinden deniz kururdu," dedi. Allah Teala Şuayb aleyhisselama, "Niçin ağlarsın? Eğer cehennemden korkarsan seni ondan emin edeyim. Cenneti istiyorsan onu sana vereyim," buyurdu. Şuayb aleyhisselam, "Ya Rabbi, benim ağlamam cehennem korkusundan veya cennet arzusundan değil, sana olan iştiyakımdandır," dedi. Allah Teala, "Ya Şuayb, bana aşık olduğun gibi ben de seni severim ve bu sevginin sonucu olarak kelim olan Musa aleyhisselama on yıl senin davarını güttürdüm," buyurdu. Beyavi tefsirinde anlattığına göre Allah Teala Şuayb aleyhisselama, "Ey Şuayb, senin için cennette, içi dışından ve dışı içinden görülen inciden yapılmış bir köşk yaptırdım. Köşk, arşımın karşısındadır. Kapısı bana açılır ve senin için hiçbir vakit kapanmaz," buyurdu. Şuayb aleyhisselam üç yüz yıl yaşadı. Kabe'ye gitti, orada öldü ve rükün ile makam arasında defnedildi. Peygamberlerin bahsi meyanında, İslam dünyasında birçok kimsenin çeşitli hadiselerde ve çeşitli hallerde kendisiyle karşılaştıkları Hızır aleyhisselam'dan söz edip hakkında biraz malumat vermek isabetli olur.